Elitaş şöyle diyor. Memurların, işçilerin zam konusu falan gündeme geliyor. Bunu soruyorlar. Diyor ki zam yaparsak harcarlar. Bu parayı tasarruf etmeyi düşünmezler. Bu harcama onları önce mutlu eder ama sonra mutsuzluğa sebep olur. Yani insanlar para verirse mutsuz olacaklara para vermiyor. O maaş da vermeyin, daha da mutlu olsunlar. Ya böyle bir saçmalık olur mu ya? Milletvekili maaşına zam yapmaya geldiği zaman, milletvekili emeklisine zam yapmaya geldiği zaman, milletvekillerine ayda ellerine 300 küsür bin lira para geçmesini sağladığın zaman, artı sekreter, artı yol parası, artı 3 kuruşa meclis lokantası yemek avantajını sağladığın zaman milletvekilleri mutsuz olmuyor. Ama memura, işçiye zam yaptığın zaman, 10 bin lira fazla verdiğin zaman ya vermeyelim sonra mutsuz olurlar. Siz de almayın, siz de mutsuz olun. Mutlu olun pardon. Siz de mutsuz olmayın. Siz de mutsuz olacaksınız yani. İşte o paraları harcıyorsunuz haldır uldur. Ya artık bak diyorum ya, AKP artık toplumdan kopuktur ve izanını kaybetmiştir diye. Elitaş'ta bu dediğimin ete kemiğe bürünmüş, sözcüklere dökülmüş halini görüyoruz. Diyor ki zam yaparsak parayı biriktirmezler. Ulan 10 bin liranın nesini biriktireceksin kardeşim? 20 bin lira alan adama bir 10 bin lira daha verdiğin zaman 30 bin liranın nesini biriktireceksin ya? Nesini biriktireceksin? Sen milletvekili maaşını biriktiriyor musun? Ayda 300 bin lirayı ceplerken artı bir sürü de avantajından faydalanırken milletvekilliğinin. Para biriktirmezmiş, harcarmış, alışırmış, ilk gün mutlu olurmuş, sonra mutsuz olurmuş. Ayıp denen bir şey var ya.
Gerçek.
Türk halkıyla bu kadar alay edilmez ya. Tamam anladık, koptunuz milletten. Ve buna rağmen bu halk size %25-30 oy veriyor. Bari susun lan. Bari utanın da susun ya.